Bergama. Asırlardır nice medeniyete kucak açan şehir. Bir ilkler şehri. Bergama adı antik dönemdeki ismi Pergamon'dan gelir. Şehrin zengin tarihi her yıl yüz binlerce yerli ve yabancı turisti Bergama'ya çeker. Bergama, İyon medeniyeti ve Pers istilasından sonra büyük bir krallık haline geldi. Milattan önce 133 yılında Roma İmparatorluğu'na bağlanan şehir, sırasıyla Bizans, Selçuklu ve Osmanlı medeniyetlerine ev sahipliği yaptı. Antik dönemden günümüze kalan eserler ve şehrin doğal güzellikleri Bergama'ya gelen ziyaretçileri kucaklıyor. Bergama Akropolisi, Sağlık Merkezi Asklepion, ünlü Venüs heykeli, Kızıl Avlu, Zeus Sunağı. Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait eserler bütün ihtişamıyla şehre ayrı bir anlam kazandırıyor. Ege'nin bu en eski şehri, Cumhuriyet döneminin başlamasıyla yepyeni bir kimlik kazanıyor. Bugün Bergama, geçmişin mirasını geleceğe en iyi şekilde ulaştırmanın bilincini taşıyor.
Kentin tarihi değerleri Bergama Belediyesi tarafından restore ediliyor. Bergama'nın tarihi eserleri, çarşısı, tarihi evleri, sokakları titizlikle onarılarak yeniden yaşam buluyor. Şehre gelen ziyaretçiler Bergama'nın yeni şehrin dokusuyla kaynaşan tarihi eserleri ve çarşılarıyla büyüleniyor. Bergama, geçmişin ve geleceğin şehri.